Herkese selam, ben Numa. Bugün sizlerle birlikte aynı Steal a Brainrot tarzında yeni bir oyun oynayacağız. Roblox'un kuralını biliyorsunuzdur kardeşim. Ben yazmıyorum bak, söylemeyeceğim de. Siz Roblox'un gerçek kuralını yorumlar kısmına yazın. Bugün abi Steal a Brainrot tarzında yeni bir oyun oynayacağız. Mantığımız abi burada gibi tamamen arabalar. Farklı nadirde arabalar geçiyor ve oo bak burada abi yüz paralık bir arabamız var. Tabii ki de biz bunu ilk başta almamız gerekiyor. Hemen bunu aldığım zaman ve burada abi kocaman bir garajımız var. Yine aynı şekilde insanların araçlarını satabiliyoruz. Kendi aracımızı kurmamız gerekiyor. Ve araçlardan para kazanabiliyoruz abi. Ve aa bak Shiny araba gelmiş ha. Bunlar bu ne? Oğlum bunlar çok pahalı. Şuna bak. Ne? Bir şey mi? Bir şey mi? Oğlum sen manyak mısın? Oyunun en basit arabası bu. Dur bunu nasıl kapatacağım ben burayı? Burayı kapatma yok mu ya? Lock base. Ne tamam kilitledim abi. Sanırsam yine aynı mantık herhalde. Bir altmış saniye falan kilitleniyordur burası. Şimdi bakalım bir böyle arabası olan birisi varsa abi araba çalmak lazım. Zaten bu oyunların mantığını biliyorsunuz abi, <laughs> yoksa sıkıntı. Bu kim ya? Mert ne yapıyorsun ya? Herkes o kadar fakir ki oyunun açılış arasından çalıyor diyor. <laughs> Harbiden ama millet delirmiş abi oyunda. Aa kardeşim o insanlar arasında belki de ben varımdır diyecektim. Aa bak burası çalma mantığı çok garip. Niye bu kadar yavaşım be? Allah Allah. Mert vuramıyor bile bana. <laughs> Dışarı çıkartır mısınız beyefendi beni? Bakın şu an sıfırdan abi aslında Steal a Brainrot'a başlamış gibi düşünebilirsiniz. Ne kadar bir şekilde para kasacağız hep birlikte göreceğiz. Aa bak yirmi beş paralık bir araba varmış ya. Bunu da alalım abi. Oğlum bir git bir git. Bir git be. Allah Allah. Bu benim. Bu bak. Bu benim bak. Allah, delirtmeyin kardeşim. Ama server çok fakir. Şimdi onu fark ettim de yani arabası olan bir ben varım. Oğlum manyak mısın? <laughs> Hop yirmi beş paralık da araba varmış. Alalım bunları zaten. Yani bir zararı yok abi. Para kasmamızı sağlar en azından her türlü. Şuna baksana kaç arabalık yerimiz var. Direkt olarak on tane araba koyacağımız bir garajımız varmış. Oldukça güzel. Hop ben bunu da alacağım abi. Bu hepsi benim olacak. Oğlum ben aracı, araba galerisi olacağım ya. Numcuk kar olacağım abi ben. Hadi bakayım. Aslında şu beş yüz elli paralık şey alsak bayağı iyi olacak ama o kadar maalesef paramız yok. Bunu hatırlatmış da olayım. Bugün bayağı dolu dolu bir gün olacak. Normalde biz bu kanalda abi saat dörtte video atıyorum. Bugün aynı zamanda saat altıda ikinci kanal olan Numcuk kanalda video gelecek. Ve saat bugün sekizde de yine bu kanalda abi sizlerle birlikte Steal a Brainrot oynayacağız. Haberiniz olsun. Yani saat akşam altıda ikinci kanala gitmeyi, saat sekizde de bu kanalda yayında olmayı sakın unutmayın. Bu abi çok garip arabalar geçti ama kimsenin parası yetmiyor. Gerçekten bayağı pahalı arabalar geçti de. Abi a taret alabiliyoruz bu arada beş yüz bin paraya. Ama beş yüz bin para büyük ihtimal oyunda bayağı zordur. üç yüz yetmiş beş parayı anca yapabildik ve şu yüz paralık arabayı bir almak istiyorum abi. Aslında başka bir server'a mı geçsek ya? Bu server bayağı bir fakir çünkü abi. Kimsenin hiçbir şey yok ya. Şu adamdan bir şeyler çalsak aslında iyi olacak ama çok zor ya. Vallahi bilmiyorum nasıl yapacağız ama. O zaman başka server'a geçelim abi. Harbiden en mantıklısı bu şu an. Boşuna burada abi yavaş yavaş kendimizin kasmaya gerek yok. Bu oyunda abi asıl mantık çünkü İnsanların arabasını almak kardeşim değil mi? Ne vuruyorsun? Tipe bak. Ve okey bak güzel bir server'a girdik abi ama kesinlikle şunu söylerim ki bu oyun kesinlikle Steal a Brainrot'tan çok çok daha zor belli ki. Bir şeyler alabilir miyim diye. Oğlum manyak mısın? Oyuna iki dakika önce başladım ya. <laughs> Çünkü baksana kimse de bir şey yok oğlum. Herkes çok fakir bu oyunda. Nasıl bu kadar olabilir bilmiyorum ama artık bu beş yüz elli paralık arabayı alabiliyoruz abi sonunda. Ben bir şey diyeyim mi? Yanımızdaki adamdan bir şeyler çalmaya çalışacağım abi. Kaç saniyesi var? otuz sekiz saniyesi var. Vallahi bir şey diyeyim mi? Bir şey alsak çok iyi olur ya. Çok çok zor. Bilmiyorum. Hadi bakalım halledeceğiz. Sa- sakin olun abi. Rahat kalın. Bak karşımızda bir adam var ama buna hiçbir şey çaldırtmazlar kesin bizden. Acaba bu oyunda daha bir şey var mıdır? Görünmez olma işte ne bileyim içeriye girme falan var mıdır? Şöyle bir bakmak istiyorum ve onlar da çok pahalı be oğlum. Bu ne? <laughs> Görünmezlik var ama yetmiş beş milyon istiyor bak düşün yetmiş beş milyon. <laughs> Adam dört bin araba mı aldı yanında? Oğlum bize onlar gelmez. Gel, bak canın çekmesin boşuna. Biz onlardan değiliz abi. <laughs> Ya birini nasıl alabiliriz ya? Bu oyunu galiba çalmak da zor gibi kardeşim. Bu oyun her, her anlamda çok çok daha zor abi. Ve bu arada Brainrot'tan sonra oynanan en fazla oyun bu galiba bu tarzlardaki. Aha abi bugün bizim günümüz. Zınk. Aa arabayı sürerek çalıyoruz bu arada. Oğlum şaka mı bu? Ben de diyorum niye bir garip oluyor bu ya? Hop. Bas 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 bas. Bas bas bas. Bas bas bas. Hadi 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 garaja koy. Vallahi çaldık. Oğlum çok zor çalmak. Abi bunu da alayım, başka hiçbir şey istemiyorum. Bunu da alayım ya, başka hiçbir şey istemiyorum. Bu arada çalma mantığı çok güzelmiş. Arabayı sürerek çalıyorsunuz. Baksana bildiğin drift ata ata gidiyorum ve abi vallahi aldım. Oo, çok iyi. Tamamdır. Sahibi yeni geldi ve sahibinin bu arada en değerli arabasını çaldık abi. Abi çok zordu. Harbiden çok zordu. Dur kapa kapa kapıyı kapa. <laughs> Çalma mantığı çok güzelmiş. Ben ilk başta kafam karışmıştı. Anlamamıştım da mantık şöyle. Gidiyorsunuz abi bildiğin arabayı sürüyorsunuz. Bir şey değil mi? Burada araba var. Bir şey değil mi? Burada araba var. Bunu da alırsam hayat biter. Hadi. Hayır ya. Yapma. Abi kapadı kapıyı ya. Ya biraz daha erken davransan var ya bizim de oraya. Vallahi çok üzüldüm. Neyse. Sıkıntı yok abi. Güzel bir başlangıç oldu. Baksana bu araba bayağı bir bizi hızlandıracak. Şimdiden abi dört bin paramız olmuş bile. Oy çok iyi. on beş bin paralık bir araba var. Bunlara gerek yok. sekiz yüzlüklere de gerek yok. Aa Legendary spamlandı da. Legendary spamlanması hiçbir önemi yok bizim için. Zaten hepsi çok pahalı. <laughs> sekiz K'lık var abi diyeceğim. dört K'mız varmış bizim. Dur o kadar uçmaya gerek yok. Zaten uçamıyoruz. Hop tekrar hemen hızlıca abi şöyle base'imizi kapatalım. beş buçuk K'mız var. Birazcık biriktirelim abi. Tam böyle paramın ucu ucuna ettiği bir şey almak istiyorum çünkü. Şöyle daha iyi bir şey olup. Aha galiba Urus'u alabilir miyiz abi? Bunu alırsak çok iyi olur. Hadi abi denemekten fayda zarar bir şey gelmez, her zaman güzeldir. Oğlum adamın arabasını alan başka biriyle çarpıştım. Oğlum adamın başka birisi arabasını çalıyordu. Ona çarpıştım. Oğlum bu kimmiş? Mert miymiş bu? Mert'e bak. Mert'te nasıl yüz binlik araba var? Oğlum sen hayırdır kimden çaldın bunu? Oğlum sen gerçek kendi paranı alamazsın mı? Çalmak kötü bir şey. Onu yapmıyoruz biz. <laughs> Ay Allah'tan yapmıyoruz Allah. Vay Mert'e bak sen ya. yüz bin paralık arabası var. Paşama bak sen. Zengin olmuş da haberimiz yok ya. Biz de unutmuş oğlum. <laughs> Burada şu araba kaç para? kırk bin para. Onlar bizi aşar abi. Aa bak sekiz K'lık bir araba geliyor. Onu biz alırız abi. Bir tane daha şu otuz beş kazandırandan var. Saniye başı otuz beşlikten. Ondan olabilir bak. Aynen. Hop şunu hızlıca alalım. Tamam güzel. Selo ben ona sekiz K para verdim ve sen geri mi aldın ondan? sekiz K mı çöp attı şu an Selo. Önce ben aldım sonra sekiz K verip Selo aldı ve o yüzden tamamen çöpe gitti abi. Evet. Fena. Çok iyi hem de. <laughs> Neyse dur ben bu adamdan yine alırım ya. Bu adam galiba bilmiyor çünkü. Gibi gibi. Ama harbiden sürme mantığı çok zor dedim. Aa kırk saniye varmış. Ben dört saniye sanıyordum ya onu. Benim kaç saniye var? on beş saniye var. Tamam ona akılda tutalım bunu. Burada abi çok iyi bir araba var. Buranın sahibi futbollu bir şey. Şu Bacon'ın abi buranın sahibi yirmi beş saniyesi var. Bakalım ne olacak. Let's go. Abi şaka gibi. Vallahi Mert'te bir şey var. Abi Mert benimkini çalıyorlar. Lütfen yardım et. Mert lütfen yardım et. Benimkini çalıyorlar. Mert lütfen yardım et. Oğlum ne yapıyoruz? Ayıp değil mi? Fakirden çalıp fakire veriyorsunuz. Orada bir sürü zengin adam var. <laughs> Tamam tamam sıkıntı yok sıkıntı yok. Uy milyonluk araba geldi. Abi üç tane var. Direkt çalabilir miyim şu üç nokta yedi milyonu? Var ya çalırsam dünyalar güzel olur vallahi. Çok güzel olur ama dünya. Hadi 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 hadi.
Ya burası senin bile değil. Sen niye beni koruyorsun oğlum? Ya deli edecek beni ya. Ne güzel olacaktı vallahi. Hayal, hayalimdi. Hayalim bu benim. <laughs> İnsanlar anlamıyorum kardeşim ben bu insanları ya. Dur bakayım, bedava para var diyordu şurada. Alabiliyoruz mu bunu? Allah Allah. Niyeyse tamamlanmıyor. Neyse. Of. Harbiden bu arada çok şey ya oyun. Zor. Gerçekten zor. Abi bak arabam, arabamı almayın. Arabamı almayın, hiç şey olmaz. Bak seni görürüm bak. Seni görüyorum oğlum. Sakın. Bizim amacımız şu an sadece karşı taraftaki komşumuz. Onun bütün hareketlerini abi analiz edeceğim. Nerede mesela şu an adam abi? Adam direkt içerideymiş oğlum. <laughs> Dur bakayım. Belki unutur da bir şeyler yapar. Hadi. Vurma sakın sen. Sakın sana vurma. Bas bas. Ya oğlum ya. Ya sen buranın bile sahibi değilsin ya. Sen niye koruyorsun oğlum bunu ya? Bak Selo Melo hepimiz çalmaya çalıştık ama adamlar koruyor abi. Manyak gibi koruyorlar hem de. Deli midir nedir ya? Arkadaş. Acaba arabanın içinde beklesek böyle pusuda. Fark edebilirler mi ya? Bence fark etmeyebilirler bu arada. Şakasız diyorum. Harbiden öyle bir şey yaparız abi. Böyle çok daha hızlı bir şekilde çıkabiliriz oradan. Bilmiyorum, dur bakalım abi. Deneyeceğim deneyeceğim. Bir, bir sürü taktik vardır illaki burada. Steal a Brainrot'ta bir sürü taktik bulmuştuk. Burada buluruz abi. kırk beş saniye çıktım. Aa, adam çıktı korkudan. Şöyle bir bakayım, böyle başka zengin yoksa artık biz de çıkabiliriz aslında. <laughs> Dur buradan birisi varmış abi. Ama bu da direkt içeride dolaşıyor be. Vallahi ayıp be. Bu kadar da olmayın be. Hop hadi hadi. Bas baba. Bas baba. Bas baba. Bas baba. Koruyun beni, yalvarırım koruyun diyecektim. Yok o kadar değil. O kadar, o kadar değil abi. Çünkü arabalar maalesef o kadar da hızlı gitmiyor gerçekten. Tamam o zaman yeni bir server girelim abi hızlıca. Yine güzel bir yer bulursak çok iyi olacak. Burada kesinlikle bu oyunda abi sevdiğim en fazla şey bu çalma mantığını özgün yapmışlar. Arabayı sürmek tamam birazcık gıcık edebiliyor bazen ama harbiden iyi olmuş be, yalan yok. Aa, bir şey mi çalıyorlar? Vallahi hissettim. Vallahi hissettim, bir şey mi çalıyorlar? Abi bir de en pahalısını çıkarttı oradan baba. Utanmaz seni. Beyler gelin bak, bana yardım ediyorsunuz abi. Şuradan bir tane milyonluk araba alıyoruz. Hadi bakayım. Siz yaparsınız, ben de yaparım. Ben size güveniyorum. <laughs> Gel abi. Riot, Rio, Riot R'nın oraya gelin abi. otuz saniyesi var, tamam mı? Ee, altmış iki milyonluk arabası var ama onu çalsak mı bilmiyorum. Dur bakayım. Ben alt dokuz milyonluk alsak bana kafi abi. Fazlasına gerek yok. Fazlası zararlı zaten harbiden. İşte dur bakayım abi. Adamı izleyeceğiz. Adam bak gidiyor, tamam mı? Adam gidiyor abi. Adam gidiyor. on beş saniyesi var. Adam uzakta. Adam uzakta mı? Geri geldi. Allah. Ya bir tanesini alsam fark etmezsin bile be oğlum. Hadi ya. Harbiden fark etmezsin. Şu an şeyin önünde bekliyor bu arada ya. Kapıyı kapatma tuşunun önünde bekliyor abi. Gerçekten böyle bir şey olamaz. Belki de anlık dalgınlığına gelir. Dalgınlığına gelmedi arkadaşlar maalesef ki. Yok yok. Bu adam bakıyor abi. Bu adam bayağı bir bakıyor oraya. Arabasını çaldırması çok zor ihtimal bunun ya. Ya oğlum bir yeter artık ya. Ya bu ne ya? Bütün mahalle hırsız dolmuş ya. Şöyle bir paralarımı toplayayım. Bayağıdır toplamadım ve güzel yine on beş K olmuş abi. Bununla ortama iyilikte bir şey alabiliriz. sekiz K'lı almayacağım. Farklı bir şey almak istiyorum. Gelsin bakalım abi. Mesela Epic geliyor da Epic'ler de pahalı ya. <laughs> Pardon Mert. Benim şu an tek amacım bu adam ama çok zor işte ya. Gerçekten çok zor. altı yüz K, altı yüz K. Bunlar bizi aşar. Daha doğrusu aşmaz. Bunlar kötü abi. Baba bekliyor bir de ya. Belki fark etmez dedim. Bir şey olmaz dedim ama paranoyak gibi bakıyor abi. Ya karşında bir tane komşu var ama yani şuradaki on beş K'lık bir arabası var. Onu alsam kafi bana. Onun dışında çok da bir, bir şey yok arkadaşım mesela. Hop. Kardeşim ben gidiyorum, Allah'a emanet. Bu benim artık. Bilgin olsun. Gelme ama bak. Gel. Ya oğlum benim olsun dedik ya. Ya birazcık da paylaşmayı öğrenelim be kardeşim. <laughs> Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı. Halledeceğiz halledeceğiz. Siz rahat olun abi. Şu on beş K'lı ben alacağım abi. Benim oraya iyice bir gelsin. Abi senin nasıl iki yüz altmış K parası var? Senin nasıl iki yüz altmış K parası var? Senin nasıl iki yüz altmış altı K para? Ne? Oğlum bizimkiler bir sürü şey çalmış, şaka mı? Bu ne oğlum? En fakirleri benmişim. <laughs> Vallahi hiç beklemedim böyle bir şey. Selo bana da ver be oğlum. Kullanmıyorsanız bana da verin be oğlum. <laughs> Çürütürsünüz onları abi, yapmayın. Bakın abi, ben bunu base'inde bekleyeceğim. Beni gördüğüme emin değilim açıkçası. Çünkü bilmem vururdu herhalde beni görse. Bak mesela adamın biri arabayı kaçırmaya çalışıyor, ona bile bir şey yapmıyor şu an. Delirdi, kafayı yedi. Beyler bizimkiler herkes abi şu Riot'un önündeki, önündeki yere gelebilir mi abi? Adam bana saldırmaya çalıştığı zaman hepinize benim korumasını rica ediyorum lütfen. Bu adamdan bu adam arabayı alırsak sizin hepinize yüz elli tane Robux. Tamam mı? Hadi bakayım. sekiz saniye var, yedi saniye var. altı, beş. Bak biri daha çaldı aslında. Belki ona kafası gidip bana şey yapmayabilir abi. Yardım et abi. Abi yardım et. Abi öndeki arabaya da çarptım bu arada. Çok saçma ya. Bu adama çarptım ben. Ve bu adam çaldı galiba. Vallahi çaldı bu adam. Vallahi bu adam çaldı. Abi bu adam nasıl çaldı, ben çalamadım ya. Şaka gibi bu adam çaldı, ben çalamadım ya. Arkadaş ya. Nasıl olur ya? Ben belki bir şey mi bak. Bu adam biraz da dalgın olduğu için abi bence bu adamdan ben alabilirim abi. Dur bakalım. Ben onun diğerinin dikkatini dağıttım. Beni öldürdü, onu öldürmedi. O aldı gitti. Ben kaldım orada. <laughs> Bu otuz K param olmuş. Bayağı iyi birikmiş ama çok da bir şey alamıyoruz ki bununla da ya. Dur bakayım abi. Ben bu adama bir şeyler yapmaya çalışacağım. on iki saniyesi var zaten. Legendary Card spamlanmış ama paramız yok zaten bizim, rahatız. <laughs> Bak kapıda bekliyor. Bak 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 bak. Oğlum manyak mısın? Sakin ol. İlk kez mi bu kadar iyi araban oldu? Tamam, büyük ihtimal ilk kez oldu ama. <laughs> Yok yok, direkt bekliyor kapıda ya. Nasıl yaparız bilmiyorum. Dikkati dağıldığı zaman abi. Böyle dışarı çıktığı zaman falan yaparız. Az dur, kapı açma Game Pass'i var mıdır ya? Lütfen olsun be. Aha harbiden var. otuz dokuz Robux. Nerede abi o adam şu an? Bak uzağa gittiği zaman alırız abi ondan. Gitsin abi, uzağa gitsin. İyice gitsin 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 gitsin. Hiç sıkıntı yok. Ben bir kendi kapımı kapatayım abi. Dur bakayım. Robux'u ondan onu çalacağıma inanıyorum ben abi. Uzağa gitsin abi. Kapattıktan sonra böyle şu başlara gittiği zaman zaten hızlıca bence alırım. Beyler ekip ne olur Kaiser'ın önüne gelin. Kaiser mi neyse artık nasıl okunuyor bilmiyorum ama. Herkes o zaman onun önüne gelsin abi. Oralarda takılsın. Adamı takip etsin yani, tamam mı? Adam nereye giderse oraya gidin. Kilitledikten sonra abi onu sadece oyalamanızı istiyorum sizden. Sana almayacak kardeşim, ben alacağım. Sakin ol lütfen. <laughs> Bak adam gidecek şimdi zaten. Kapıyı kilitleyecek abi. kırk dört saniyesi var diye rahat takılacak. Gidecek. Aha da gidiyor. Uzaklaş biraz daha. Uzaklaş. Uzaklaş abi. İyice uzaklaşsın. Oo, kaç milyonluk araba aldı adam ya. Bize yok abi. Bize gelmez o kadar pahalı. Evinin önünden ayrılmıyor bile. Oğlum sakin ol manyak. Dur bir şey yapmayacağız ya. <laughs> Baya iyi şeyler var bu arada adamın şu an. İki tane milyonluk şey var. Ama gitmiyor hiçbir yere ya. Ya şu an base'ini açabilirim ama açsam da bir şey değişmeyecek. Zaten şuna baksana, tuşun yanında bekliyor abi. Ben bak ben çalacağım abi. Ben Numansam bu adamdan bunu alacağım. Kaşarı yok onun. O, sadece biraz bekleyeceğiz. Beyler oyalayın. Biraz uzaklaştırın abi. Biraz uzaklaştırın. Biraz uzaklaştırın abi. Çok yakına gitmeyin. <laughs> Mert'ten bir şey çalmaya çalıştı birisi. Aha vallahi sıra bizim. Hadi bakayım abi. Hadi bakayım abi. Let's go. Bas bas bas. Tut tut adamı tut adamı tut adamı tut. Abi aldık. Abi aldık. Tamam, bu kadar basit ya. Bu kadar basit. Adamsınız beyler. Size bir tane dürüm borcum var. Yemin ediyorum alacağım. Nerede ne zaman buluşursak abi bizleri alacağım. dört oh beş yüz k para oldu direkt.
Oh vallahi rahatladım. Vallahi rahatladım abi, yalan yok. Oh be vallahi ya. Dedim abi, ben ne dedim size? Ben bunu alacağım. Adım Numcuksa benim alacağım dedim. <laughs> Tamam artık bu serverden çıkabiliriz abi. Bu serverde hiçbir şey kalmadı çünkü. Başka bir server'a geçelim en azından. Burada açık olmak gerekirse abi bence bu oyun şu an Steal a Brainrot'tan daha fazla eğlenceli geliyor bana. Sebebi ise şu. Artık asıl oyunda yani Steal a Brainrot'ta herkes oyunu çok iyi bildiği için abi bir şey çalmak çok zorlaştı. İlk zamanlarda öyle değil abi. Ben zibilyon her şeyi alabiliyordum ama artık kimse şey yapmıyor. Ne bileyim görünmez oluyor, saklanıyor, hızlı koşması var falan. Burası biraz daha abi özel gücün bulunmadığı bir yer olduğu için bilmiyorum. Şu an mesela daha eğlenceli geldi bana açıkçası burası. Milyonluk bir araba var. Bunu almaya çalışacağım abi, alabilirsem bir buçuk milyonmuş. Yani zor birazcık arkalarda ama neden olmasın, deneyelim abi. En fazla ne olabilir? Ve bu olabilir, evet. <laughs> Sıkıntı yok. Ben şu artık eski arabalarımı satmak istiyorum ya da satmayayım abi. Niye satmayayım diyorum biliyor musunuz? Alacağım yeni arabalar hep en arkaya gidecek. Bu sayede abi birisi çalmaya çalışırsa çalması çok daha zor olacak. En başa bir araba koymak var, bir de en sona koymak var. O yüzden en başa böyle çöp arabanızı koyarsanız iyi arabalar arkaya gider. Sizin için de bak mesela bu oyunla alakalı bir taktik olsun bu. dört milyon param var abi. üç nokta yedi milyonluk bak mesela. Bunu alabiliriz hızlıca. Tam bizim paramıza uygun. Hop bundan da almak istiyorum abi ben. Tamamdır, güzel. Para kazanmamız artsın. Şu an toplam değerimiz altmış beş milyon oldu. Zaten bu altmış beş milyonun altmış iki milyonu bir araba sadece. Ne yapıyorsun oğlum, bakma öyle. <laughs> Beni korkutma. Ve beş yüz bin para aslında taret alabiliriz aslında. Ha, taret çok mantıklı olabilir abi. Zaten beş yüz para cidden çok az bir fiyat artık bizim için. Başka bir böyle bir upgrade falan var mı abi bizim yapabileceğimiz? Mesela şöyle bir shop kısmına bakmak istiyorum. Burada bir şey yok. Arabalar kısmından ha bak. Onun en nadir arabası bir tankmış gördüğünüz gibi. Ve benim bulduğum Vortex de abi en sondan birazcık geride <laughs> sadece. Birazcık sadece. Aa bak burada da Rabbit var. Ama burada maalesef ki abi her şeyimizi kaybedeceğiz. Şu an V I P server vesaire olmadığı için abi bütün arabaları kaybetmekle uğraşmayalım bence. Normal kasılalım. Sonradan bunlarla uğraşırız. Şimdi şuradan bir dokuz milyonluk araba gördüm ben abi. Alabilirsek alalım. Yani almasak da canımız sağ olsun diyecektim. Aa, aldık bile bu arada. Çok basit aldık be. Böyle az önce o kadar uğraştık alamadık. Bunu çok basit oldu. Bu niye böyle oldu? Şimdi bak ben birini satmam lazım abi. Şu sekiz K'lı satalım biz. Çünkü bu arkada dediğim gibi. Arkadaki boşluklar çok çok daha önemli burada. Bayağı rahat çaldık bu arada az önce. Niye öyle oldu hiçbir fikrim yok. Şöyle bakıyorum değerli kimler var abi. Bu adamın değerli birkaç tane şey var. Uğraştırır abi burası. bir nokta iki milyon. Yine soldaki adamdan çalmak en mantıklısı gibi ya. Aynen. Bak bak geldi. <laughs> Az önce bundan aldık ya. Şimdi o da bizim yerimize geldi abi. O burada mı be oğlum? Sanki birini gördüm şuraya giren. Tamam da sıkıntı yok, güzel güzel. Kilitledik abi, rahatız şu an. Artık milyonluk dışında arabalar almayacağım. Mesela bak o ne? Güzel bir araba geliyor aynen. Güzel güzel. Bu gelsin abi, bunu alırız biz. Hem bir de shiny olmuş olur böylece. <laughs> Ya sen ne yapıyorsun ya? Dur bakayım, ben bu arada shop'a bakmayı unuttum ya. Artık paramız var. Shop'tan bayağı bir şey alabilmemiz gerekiyor bence. Gravity Coil var. Daha yüksek zıplaması sağlıyor. Bir de Red Slap var. Alalım yani. Çok bir şey değiştirmiyorlar ama. Bir ihtimal biraz daha uzağa abi uçuruyorlardır. Oo ben burayı kapatmayı unutmuşum. Hemen şöyle gideyim kapatayım burayı da. Hop tamamdır. İçeri birisi girdi. Baksana sahnesinde birisi girdi. Hop bir tane daha bu büyük arabadan vardı. Onu da alacağım abi ben. Bu da yine bir buçuk milyonmuş. Bunları toplayalım. Tamam güzel. Artık değerimiz abi yetmiş milyona dayandı. Ve burada pek bir adam kalmadı. O zaman ne yapıyoruz? Yeni server'e geçiyoruz abi. Hadi bakalım. Diyecektim. Oo aslında var. En baştaymış bu arada adam. Dur dur dur. O adamla biz bir şeyler yapabiliriz abi belki. Bak mesela arabanın içine saklanıyoruz. Bir sen mi zekisin be oğlum he? Bir sen mi zekisin? Yalvarırım ya. Ya gözünü seveyim ya. Ama dur bakayım, şu oyunun en başında abi bir tane kamyonları olan adam var. Onun yanına gideceğim ben. Şuraya bir kilitleyeyim de bu adam bir delirecek yoksa burada büyük ihtimalle. Bak mesela hala arabayı çalmaya çalışıyor ya. Allah'ım yarabbim. Sen burada kal kardeşim, ben geliyorum. <laughs> Şimdi Buradan ne yapabiliriz abi? Bak direkt aslında yüz milyonluk çalabiliriz hiç bir şey demeden diyeceğim. Abi burada bayağı değerli şeyler varmış. Şu kamyoneti direkt çalabiliriz ya. Ama sanki bu adam birazcık abi bakınıyor gibi etrafa. Ama yine bak Robux'la çalma muhabbeti yapabiliriz. Ekip yine yardımınıza ihtiyacım var abi. Hedefimiz bu sefer B V C. <laughs> İsmi biraz uzunmuş. Dur bakayım. Orayı kilitlesin abi. Kilitledikten sonra oranın kendisinde olduğunu falan sansın. Bak ben de Mert'i koruyayım abi. Hop. Mert o. Mert. Mert. Tamam. Mert'i koruduk. Ya çok korudum söylemez ama en azından arkasından gittik. Şimdi bak bu adam burayı kapattı ya. Artık rahat olması lazım abi. Bakalım ne yapacak. Hemen burayı bir silmek, kapatmak istiyorum ben geri. Ya oğlum harbiden çalabileceğine inandın mı sen ya? Allah'ım kapıda bekliyor. Manyak mıdır nedir? Ama bu adam çok zor ya. Yani harbiden çok zor abi bu adamdan çalmamız. Aha kapı açıldı. Koruyun be. Koruyun be oğlum. Koruyun be oğlum. Ne olursunuz. Koru. Koru baba. Hadi. Vallahi vuramıyorlar neyse diyecektim. Ya yarı yolun yarısı vurdular ya. Şaka gibi yolun yarısına vurdular abi. Neyse çok da zorlamaya gerek yok abi ya. <laughs> Ya adamın bölgesinin yeri biraz daha güzel bir yerde olsa, böyle arkalarda falan olsa o zaman en azından kendi yerinde çok fazla durmaz ama en başta abi sürekli oralarda takılıyor zaten. O yüzden en iyisi başka bir server geçelim bakalım. Ve tamamdır, güzel bir server bulduk abi. Diyor bir yanında direkt üç yüz altmış milyonluk bir adam var. Karşında da iki yüz otuz milyonluk değere sahip bir adam var. Bakalım ne yapacağız? Önce bir yerimizi boşaltalım. Çünkü şu an araba koyacak bir yerimiz olmadığı için abi araba alamıyoruz daha fazla. Hemen şunu satalım. Sonra şunu da satalım. Tamam okey, şimdilik bunlar yeterli. Şimdi yanımızdaki adam abi yirmi bir milyon. yirmi üç milyonluk var, seksen milyonluk arabası var, yüz yetmiş milyonluk arabası var. Bak Chiron var. Chiron'u çalabilirsek çok iyi olacak. Bunu Roblox'ta deneyebiliriz abi bakalım. Bir de karşı tarafa bakmak istiyorum. Karşı tarafta yirmi milyon, dokuz milyon, yüz elli milyon var. Ama seksen saniye sürüyor orasının mesela kapanması. Büyük ihtimal çok fazla daha rebite olduğu için öyle. Dur bakalım. Bu adamın da yine yetmiş beş saniye bekleme süresi var abi. Eğer bir yerlere giderse o yüz yetmiş milyonluk Chiron'u çalmaya çalışacağım bakalım. Ama bunlar da hiç gitmiyor be. Baksana şuna. Acaba A F K olabilir mi adam? Ne diyorsunuz? Öyle bir ihtimal var mı abi sizce? Dur bakalım. kırk saniyesi kaldı. Biraz daha zaman uzasın abi tekrardan. Bu sefer gideceğim Robux açacağım abi. Çünkü bence bu adam A F K bırakıyor kapıyı kapattıktan sonra. Beyler sizden yine bir yardım istiyorum. Bu sefer yardım Peanut'a gelsin. Lütfen arkadaşlar. Aa Mert'ten bir şey çalıyorlar. Dur Mert. Tutacağım tutacağım tutacağım. Rahatta kal kardeşim. Hop tuttum. Mert sana beni tuttu. Hayır adam çıktı. Neyse hala bir ihtimalimiz var. O da buradaki arkadaş. Bu da büyük ihtimalle bence abi. Kapıyı kapatıyor ondan sonra A F K kalıyor. Gel abi gel şuradan biz bir şey yapacağız gel. İzle. on bir saniyesi var. Ya Monster'ı çalmam lazım burada. Çünkü en mantıklısı o. Diğerleri çok da pahalı değil bu adamdaki ve uy diyecektim. Yok bu adam çok da iyi değilmiş ya. <laughs> Çok da uyluk bir şey değilmiş abi. Şimdi bak kapasın abi kendisi. Sıkıntı yok. Tamam yüz saniyesi var. Yani yüz saniye A F K bırakman lazım sen ama reis. Bırakmıyorsan büyük bir sıkıntı var. Bak gitti kaç milyonluk arabayı sattı. Şey gibi A F K kalmıyor ya bu adam. Yok harbiden kalmıyor. Legendary bir araba gelmiş. Alamadı bunu ya. üç nokta yedi milyon abi. Çok da pahalı değil ekstra ama. <laughs> Selam bak nasıl da içeri girdi hemen. Mythical'da bir araba gelmiş. Bu kaç milyon? yüz yetmiş milyon. Yok buna paramız yetmez bizim abi. Burada tekrar hatırlatmışım. Bugün saat akşam altıda ikinci kanalda bir video yayınlanacak. Akşam sekizde de bu kanalda Steal a Brainrot yayını yapacağım sizlerle birlikte. İkisini de kaçırmayı unutmamak için hem yan kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hem de bu kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Saat akşam ve saat sekizdeyiz. O zaman artık yavaştan videoyu bitirelim. Maalesef zaten bu adamlar artık anlaşılan bir şeyler alamayacağız. Çünkü çok aktif oynuyor. Ama sıkıntı yok. Zaten bayağı bir şey aldık abi biz oyunda gördüğünüz gibi. Umarım video beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla bu oyunu beğenmişsiniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda adamımızı benim açabilirsiniz. O zaman çok bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Hadi al git ya, sana kıyamadım dermişim.